Merhaba arkadaşlar. Mor Limon'a geldim. Mor Limon'u biliyorsunuz çok çok uygun oluyor ve çok kaliteli ürünleri oluyor. Onları çekeceğiz şimdi. Çok güzel şeyler gelmiş. Bakın ben aslında buraya alışverişe gelmiştim. Video çekmeye değil. Ama sizinle de paylaşmak istedim. Şunların kalitesine bakar mısınız? Bakın sapları bile çok kaliteli. dört yüz elli lira bunun fiyatı. Taç marka. Bakın gerçekten çok kaliteli. Döküm. Sonra yine böyle çok kaliteli olan, yine taç marka olan bu şekilde tavalar var. Bu yirmi santim. Şu yirmi dört santim, şu da yirmi sekiz santim. Böyle asla bir şey yapışmayacak gibi bir hali var. Gerçekten çok kaliteli. Bakın taç marka. bin lira bunun fiyatı arkadaşlar. Böyle kolilerce var. İstediğiniz gibi alabilirsiniz. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Güzel güzel yorumlar yapın. Ee, böyle videoları seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Mesela onlardan bahsedebilirsiniz bana. <laughs> Evet, bunlar da yüz lira arkadaşlar. Yağdanlıklar. Bu kumbaralar ne kadar abi? Evet, bunlar da yüz lira. Bakın içinde, üstünde kilidi falan var. Böyle çeşit çeşit de var. Bu şekilde. Bakın. Bunlar ne kadar abi?
Ne?
Bunlar ne kadar?
Bu da yüz lira.
Evet, bunlar da yüz liraymış. Bakın çok tatlı şeyler. Evet, yüz lira fiyatları. Bunlar da yüz lira bu arada. Bakın. Bunlar da yüz lira. Burada çoğu ürün, dışarıdakiler özellikle çoğu yüz lira. Çok da güzel şeyler var burada. Bakın. Gerçekten çok güzeller. Bakın bunlar da yüz lira. Bu şekilde saklama kabı. Evet, bunlar da yüz lira arkadaşlar. Bunlar da dörtlü saklama kapları. Dörtlü mü? Bir dakika. Dörtlü mix diyor. Bir sorayım ben ne kadarmış bu? Evet, dörtlü değil ama bu şekilde yüz liraymış fiyatı. Gayet böyle bir şeyleri düzenlemek için kullanılabilir. Başka ne var ne yok? Bakın bunlar termoslu çantalar. Bu şekilde piknik çantası. Evet. Hem de pötikareli. Çok severiz biz. Evet, yüz lira bunların da fiyatları. Bunlar ne kadar acaba?
Ne kadar burası? Evet. Bunlar da böyle üçlü olarak yüz lira arkadaşlar. Bakın böyle birleştirmişler bunları. Üçlü fiyatları yüz lira. Bakın buraya böyle çok güzel e, fincanlar geldi. Bunların fiyatları beş yüz lira. Bakın. Gayet güzel fincanlar var. Şu da güzelmiş mesela. Şöyle bakalım.
Kirveler gelin, kirveler gelin.
Evet. beş yüz lira fiyatları.
Elif abla sadece beş yüz lira.
Evet biliyorum. Bakın bunlar da çok güzel. Yani porselenleri de çok güzel bu arada. beş yüz lira fiyatları, altılı takım. Şu anda ikili fincan takımları beş yüz lira. Öyle olunca da bu altılısı gayet uygun olmuş oluyor. Bunlar da çay Nescafe fincanları. Evet. Altılı. Şöyle göstereyim size. Bunlar ne kadar? Bunlar da beş yüz liraymış. Gayet güzel gözüküyor. Bakın bunlar da metal mi? Evet metal mi? Değil. Plastik ama metal gibi gözüküyor. Bunları da bir soralım bakalım ne kadarmış fiyatları. Abi ne kadar bunlar?
Bunlar altı tanesi yüz lira.
altı tane. Şu diğerleri?
Diğerleri elli lira, yüz lira.
Tamam. Bunların altı tanesi yüz liraymış. Böyle renk renk. Bu şekilde. Güzel. Bunlar da elli lira. Bu yüz lira galiba. elli lira yüz lira dedi abi. Bayağı kalın güzel bir şey. Bu metal bu arada.
Ne kadarmış onlar?
Bunlar yüz lira, şunlar elli lira.
Ha.
Anladığım kadarıyla. Evet. Ay o kadar ısınmış ki <laughs> elim yandı.
Bunlar ne kadar?
Üç tane yüz.
Evet bakın böyle de var. Bunlar e, bu şekilde kaplar. Böyle. Mika. Şurada bir tanesi eksik ama normalde var. Bunlar da yüz lira. Böyle.
Evet.
Evet burada böyle valizler de var arkadaşlar. İhtiyacınız varsa gelin bakın. E, bu küçükleri altı yüz elli lira. E, ortanca olanları dokuz yüz elli.
dokuz yüz elli. bin yüz.
bin yüz lira da en büyüğü. Bu şekilde.
İki sene garanti.
İki senede garantiliymiş, duydunuz. Fiyatları bu şekilde. Bunlar ne kadar?
iki yüz elli.
iki yüz elli liraymış buradaki baharatlıklar. Evet böyle gördüğünüz gibi on ikili. Evet. Burada böyle tepsiler de var arkadaşlar. En son şunları yirmi beş liradan satıyorlardı. Şimdi de öyledir muhtemelen. Bakın. Böyle tepsiler de var. Bu da en fazla elli liradır. Yani burada çok uygun gerçekten arkadaşlar.
Burada piknik setleri var. E, dört kişilik. Bunun fiyatı da e, yüz lira. Bu şekilde. Evet. Bu da böyle bir ayakkabılık. Bunlar da yüz lira. Size şimdi şuradaki şeyleri de göstereceğim arkadaşlar. Bunlar da yüz liraydı galiba. Evet, bir soralım bir saniye. Evet, şu anda kimse yok ama soramadım. Ee, geçenki çektiğimde bunlar yüz liraydı arkadaşlar. Yine yüz liradır. Böyle yeşilin her tonu demiştik <laughs> o zaman da. Evet, bu örtüler de yüz lira. Bu e, piknik örtüleri de yüz lira arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Bunların kırmızıları, pembeleri falan da vardı. Kalmamış. Bakın bu tepsiler de yüz lira. Öyle metal tepsi ve gayet de kullanışlı kalın bir tepsi. Sonra bunlar ne kadar? yetmiş beş. Bunlar borcam kapakları. Gerçekten çok önemli bir ihtiyaç bence. Hani streç filmle falan uğraşmıyoruz. yetmiş beş lira bunların fiyatları arkadaşlar. Böyle gri rengi ve kırmızısı var. Evet. Burada bu şekilde e, spatulalar, kaşıklar ve kepçeler. E, bunlar da böyle. Bunlar da ne? yüz lira mı?
Aha, üçlüsü.
Evet, üçlüsü yüz liraymış bunların da. Güzel ama kaliteli.
yüz lira.
Bayağı böyle sert yani. Bakın buradaki tencere setleri. Yine Taç marka. Çok güzel arkadaşlar. Güveç tipi. üç tencere ve bir tavadan oluşuyor. Ee, bin beş yüz lira bunların fiyatları. Bu rengi var. Bir de bu rengi var. Ben çok beğendim bunları. Tencereye ihtiyacınız varsa bence buraya bir bakın. Gerçekten çok güzeller. Bu ne kadar acaba? Bunu da soralım bir. Evet, bunlar da döküm olanlar. iki bin lira bunların fiyatları.
Her şey bedava.
Evet. Bakın bunlar da döküm arkadaşlar. Bunlar da iki bin lira. Görüntüsü falan çok çok güzel ve şık. Evet. Bakın böyle tepsiler var. Bunların da adet fiyatları yüz lira. Böyle güzel hediye de olur bunlardan. Gayet böyle kutulu falan.
Ne kadarmış böyle?
Bunları bilmiyorum ama çok güzel değil mi? Temiz.
Güzel de fiyatı ne? Efendim.
Fiyatını abi buralardaydı. Bakar mısınız? Böyle sandıklar var.
Annem onlar büyükler için biz küçükler.
Böyle büyüklü küçüklü üç boy var arkadaşlar.
Bunun fiyatını öğreneyim ben size. Çok güzel, çok şık. Böyle fazlalıklarınızı falan koymak için dolabın üstüne kaldırmaya falan. Çok şık durur gerçekten. Bu şekilde üç boy bunlar. Bekleyin bir saniye, ben fiyatını öğreneyim. Arkadaşlar abi telefonda konuşuyor. Bunu soracağım size, merak etmeyin ama vakit kaybetmek istemiyorum şu anda. Bakın burada patates soğanlıklar var. Şu gördükleriniz bin dört yüz lira. Evet. Böyleler var. bin sekiz yüz elli lira bunlar. Böyle boy boy. Bakın burada bin beş yüz liraya üçlüsü var. Bu şekilde. Patates, soğan, meyve olabilir. <laughs> Bakın bir de bunların bin beş yüz liraya böyle ahşap olanları var. Ha, bin altı yüz liraymış mı? bin beş yüz, tamam. bin beş yüz lira son kararım. Evet, bu şekilde. Bakın. Evet. Böyleler de var. Çok değişik şeyler gelmemiş mi? Bakın. Evet. Böyle. Hem de düzgün de duruyor şöyle baktığınız zaman. İçi de gözükmüyor. Bence çok mantıklı bunlar. Evet, böyle tepsiler gelmiş. Ahşap tepsiler. Aa, bakın ayaklı bunlar. Bu şekilde ayaklı. iki yüz lira fiyatları. Evet. Böyle çokça da var. iki yüz lira. Evet. Bunlar böyle üçlü olarak arkadaşlar yüz lira. Paşabahçe'nin ürünü. Bunlar yeni çıktı. Bakın. Çok güzel. Bunlar böyle altılı. Abi altılı yüz lira mıydı?
yüz elli.
yüz elli. Her şey yüz lira alıştık ya. <laughs> Bunlar da yüz lira mıydı diye soruyoruz. Evet. Bakın. Sonra bu kaseler altı adet iki yüz liraymış. Sonra çukur yemek tabakları iki yüz lira altı adet.
Abi banyo rafı ne tarafta?
Bakın.
Avlu.
Böyle bir çeşitler de var. Bunlar da çukur yemek tabağı. Evet, bunlar tatlı tabakları. Böyle dokulularda. Servis tabakları da var bunların. Bakın bunlar da yüz lira arkadaşlar. Böyle hafif derin. Güzel güzel tabaklar. Ondan sonra başka ne var? Heh, bunlar da böyle yüz lira. Üst üste koyuluyor ve kapakları da var.
Evet. Bunlar iki yüz elli lira Paşabahçe'nin. Bakın. Bu şekilde. Böyle tabakları da var. Bakın bu fincan takımı altılı. bin dört yüz elli lira fiyatı. Çok güzel bence. bin dört yüz elli lira. Evet. Bunlar bin altı yüz elli lira. Bunlar da. Evet, bin dokuz yüz elli lira bunlar. Şu çok güzelmiş. bin altı yüz lira. Gerçekten çok güzel. Evet, bu da çok güzel. Böyle çiçekli böcekli. bin beş yüz lira bunun fiyatı. Fiyatları da değişiyor modellere göre. Evet. Bunlar bin dört yüz. Bakın böyle değişik değişik modeller var. bin dört yüz elli lira bunun fiyatı.
İkililer ne kadar?
Bunlar mı?
Hı.
Hmm, bunların üstünde yazmıyor. Evet, yazmıyor maalesef. Evet, bunlar da ikili bu şekilde. Bakın bu kavanozlar yüz lira.
Altın istiyorsan alacak mısın?
Bakın böyle ölçüler var. altmış mil, yüz altmış lira. on altı mil <laughs> küçücük. yüz kırk lira. Bakın bunların adet fiyatları yüz lira. Vazo olarak da kullanabilirsiniz. Sürahi olarak da. Bu şekilde. Bunlar çok güzel. Çok beğendim ben bunları. Ondan sonra arkadaşlar demlikler falan var. Çok büyük demlik var. Bakın taçın. Kocaman böyle aşiret falan diyorlar ya onlardan. Ne kadar acaba? Bir soracağım bir saniye. Çok büyük ama. Evet, bin yedi yüz elli. Ee, bin beş yüz. Bu da bin iki yüz elli. Bu şekilde. Evet, buradaki kahve yanı bardakları da altılı olarak satılıyor ve yüz lira fiyatları. Güzel, bizim küçüklüğümüzdeki bardaklara benziyor.
İki paket yüz lira diyelim.
Arkadaşlar ben yanlış görmüşüm. İki paket yüz liraymış. Bakın kahve yanı bardağı iki paket çok çok iyi. Kendinizin varsa hediye olarak alabilirsiniz.
Benim çıktım ya.
Evet, bu şekilde. Duydunuz, bedavadan az daha ucuzmuş. Bakın bunlar da altılı olarak satılıyor da bunları niye sormadım şimdi? Buradaki çalışan gitti yanımdan. Altılı olarak satılıyor. Fiyatı da bir yerde yazmıyor. Soğuk kahve için falan tam zamanı. Çok da güzel, misafirlerinize de bir şeyler ikram edebilirsiniz bunlarla. Bir saniye biz sorup geliyoruz. Evet, bunlar takım olarak üç yüz liraymış arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar ne kadar?
Bu da iki tanesi yüz.
İki tanesi yüz lira bunların da.
Evet. Bakın burada böyle çok güzel e, şeyler var. Kavanozlar. Üstüne basıyorsunuz, içindeki havayı alıyorsunuz. O şekilde bir şeyler. E, en büyük boyu üç yüz elli lira. En küçüğü iki yüz elli lira. Ortancası da üç yüz lira. Bunlar çok güzel. Kahve falan koyduğunuzda havasını alırsınız. Yani gayet böyle taze taze olur. Evet, böyle bir yağdanlık da var. Burada burada. Bu da böyle fıslatmalı yağdanlık. Evet, bunun fiyatı ne bilmiyorum.
Neyin havasını alıyor benim?
Evet, burada çok güzel şeyler var arkadaşlar. Şunların güzellikleri şaka mı ya? Gerçekten ne kadar güzeller. Şunlar yüz elli liraymış bakın. En büyük boy. yüz otuz lira bir küçüğü. Evet, daha küçüğü ne kadarmış? Bakıyorum hemen, yazmıyor üstünde. <laughs> Evet. Ha, yüz mü? Evet, o küçüğü de yüz liraymış. Bakın çok güzel sürahiler falan da var. Bunları böyle gelin bakın. Beğendiğiniz bir şey varsa alırsınız. Evet arkadaşlar, buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.